Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bedava virüsüz Minecraft nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Buradan tarayıcınızı açıyorsunuz. Buraya Legacy Launcher yazıyorsunuz arama motoruna. Sonra bu en üstteki siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Download for Windows var. Eğer Windows kullanıyorsanız buraya tıklayabilirsiniz. Ama eğer macOS kullanıyorsanız buraya girebilirsiniz. PlateUp kullanıyorsanız buraya tıklayabilirsiniz. Ubuntu kullanıyorsanız buraya tıklayabilirsiniz. Eğer Chrome OS veya Install Java Manually yapmak istiyorsanız kurabilirsiniz. Yani buraya tıklamayı ben pek tercih etmiyorum. Nedeni Java'yı indiriyor. Java olmadan da oynayabiliyorsunuz bunu. Download for Windows'a tıklıyorum çünkü benim bilgisayarım Windows. Burada bekliyorum. Bekliyoruz. Biraz uzun <laughs> sürebilir. Şu an 8-7 saniye kaldı. Yüklensin, göstereceğim. 4, 3. Buradan yüklendiği zaman buraya tıklıyorsunuz. Burada OK'ye tıklıyorsunuz. Buradan direkt dil değiştirmeye çalışırsanız iki dil olacağını görürsünüz. English diyorsunuz, OK diyorsunuz. Install Legacy Launcher diyorsunuz. Next diyorsunuz. Sonra bir daha next diyorsunuz. Bir daha next diyorsunuz ve evet diyorsunuz. Next diyorsunuz yine. Install diyorsunuz ve buradan Legacy Launcher'ı indiriyor. Virüsü mü diye sorarsanız virüssüz ve tamamen ücretsiz. Finish'e tıklıyorsunuz. Ve buradan açılıyor. Masa üstünüze gelecek. İsterseniz böyle arkadaşlarınızı kandırmak için Minecraft yazabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Burada bir şey gelecek. Buna OK diyorsunuz. Tabii ki anladım diyorsunuz. Buradan birazdan açılacak. Biraz uzun sürebilir. Heh. Normalde bu sizde en azından bir hesap oluştur olacak. Hesap oluştur ve düzenle diyorsunuz. Burada bedava şifresiz var. Bedava şifresine de size tıklıyorsunuz. Buradan rastgele bir isim koyuyorsunuz. Mesela böyle rastgele isim koyuyorsunuz. İstediğiniz ismi koyabilirsiniz. Sonra buradan oynayacağınız sürümü seçiyorsunuz. Oynayacağınız sürümün üstüne tıklıyorsunuz ve yükle ve oyuna gir diyorsunuz. Sonra oyun yüklendiği zaman zaten direkt kendiliğinden açacak. Ben yüklemiştim.
Bakın şu an yüklüyor. Böyle yüklenecek arkadaşlar. Yüklendiği zaman zaten direkt Minecraft'ta atacak size oyun. %99. Eğer mod falan indirmek istiyorsanız buradaki dosyalara gelip buradan mods. Buradan bir tane mod yükleyebilirsiniz. Aa, bu başka bir videonun konusu. Yüklendiği zaman buradan Legacy Launcher kaybolacak. Aa, işe yaramıyor, Minecraft açılmıyor falan demeyin. Biraz bekletiyor. Gördüğünüz gibi Minecraft ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi Minecraft açıldı. Çok oyunculudan buradan bir istediğiniz sunucuya girebilirsiniz. Bir dakika. Buradan örnek bir sunucu. Bizim sunucumuz bu. Minecraft sunucumuz. Bir dakika, pardon, özür dilerim. Buradan rastgele bir sunucu. Örneğin böyle bir sunucu var. Bu sunucuya girebiliyorum ama şu an açılmamış. Bu bizim sunucumuz. Buradan örneğin diyelim ki CraftLime'a gireceğim. Ha, pardon. Buradan tek oyunculuğu yaratıcı oluştur diyorum. Biraz bilgisayarınız girince kasabilir ama sonradan düzelecek. Böyle oyuna geliyorsunuz. Bakın şu an Minecraft'ta oynatıyor. Hiçbir eksiği yok. Bloklar falan hepsi aynı. He, Java mı Bedrock mı sürümü diye sorarsanız tabii ki de Java sürümü bu arkadaşlar. Ama tek sıkıntısı Hypixel gibi büyük Minecraft sunucularına girmeniz yasa dışı. Yani daha doğrusu giremiyorsunuz. Ama korsan orijinal olmayana açık olan hesaplara girebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Artık siz de bedava ve ücretsiz bir şekilde Minecraft oynayabileceksiniz. Sizi saat 4'te